Abla bir şey diyeceğim ya. Ben iki dakika bir V C'ye gideceğim de şey balonları sana versem olur mu?
Tabii ki.
Şimdi bak müşteri gelirse şeye bak, küçük beş lira, büyük on lira, tamam mı?
Tamam.
Büyük elli, küçük yirmi beş.
Teşekkür ederim. Abla emanet sana bak, gözüm gibi sahip çık abla, Kur'an çarpsın. Benim ekmek param bu ya. Ne olur tamam mı?
Pardon, oturuyorum ama. Balon kaç para abla? Çocuğumu alacaktım da.
Büyük elli, küçük yirmi beş.
Ama sahibi şu an burada değil.
Ama ikisi hepsi aynı boyutta.
Öyle dediler bana. Kendisi lavaboya gitti.
Turuncu balona bakabilir. kırk bir kere maşallah ha. Aa sinek yok.
Ne yapıyorsunuz?
Aa balon pat. Aa abla elimde iğne varmış.
Ama neden böyle yaptınız? Ben adama ne diyeceğim?
Ben şaka yaptım. Parasını vereceğim şimdi abla. Kaç paraydı? beş lira mıydı?
Büyük elli, küçük yirmi beş.
Büyük patlattınız. O yüzden on lira vermeniz gerekir ama bana vermeyin.
Ha. Ha. İğne mi alabilir miyim? Cüzdanıma koyayım bari, saklayayım ya. Ben...
Güveniyorum size. Bir daha böyle bir şey yaşanmasın ama.
Sağ ol, teşekkür ederim. Şu Kadıköy Camisi mi oluyor acaba?
Öyledir.
Şu minare var ya abla.
Ne yapıyorsunuz?
Balon patladı abla.
Ama yapmayacağım demiştiniz. Ben size güvendim.
Abla.